Gökhanın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tereyağı ve margarin kullanmadan sıvı yağ ile şekerpare yapacağız. Bunun için gerekli malzemeleri önce bir tanıyalım. Bir bardak sıvı yağımız, yine bir bardak irmik, bir bardak pudra şekeri, 3 bardak su, 2,5 bardak şeker, bir kaşık kullanacağımız limon suyu, yine 3 bardak un, 3 yumurta. Bu yumurtanın bir tanesini en son fırına verirken şekerparenin üstü için kullanacağız. Vanilya ve kabartma tozu. Arkadaşlar öncelikle şekerparenin şerbetini hazırlayalım. Bir tencereye şekerimizi koyduk. Suyu ilave ettik. Bir yemek kaşığı limon suyumuzu da koyduk. 5 dakika bunu kaynatıyoruz arkadaşlar. Şerbeti soğumaya bırakırken arkadaşlar biz de hamuru yapmaya yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar geniş bir kaba yumurtamızı koyduk. Zeytinyağımızı, pudra şekerimizi, irmiğimizi, vanilyamızı, kabartma tozumuzu. Arkadaşlar ben biraz daha aroma versin diye bir yemek kaşığı portakal kabuğunu ilave ediyorum. Daha sonra da unumuzu yavaş yavaş ilave ederekten yoğurma işlemlerine başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Hamurumuzu alıyoruz. Şekil verdikten sonra yağladığımız tepsinin içerisine arkadaşlar diziyoruz. Tepsiye dizdik. Bir çatalla üzerlerinden geçiyoruz arkadaşlar. Yumurta sarısını fırça yardımıyla üzerlerine sürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda daha önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecede fırınımıza bu şekilde götürüyoruz ve 15-20 dakika kadar beklettikten sonra çıkartacağız. Arkadaşlar fırından aldık. Sıcak sıcak hemen soğuk şerbeti döküyoruz. Evet arkadaşlar bu şekilde tabağımıza alıp afiyetle yiyebiliriz. Tabi bunun üstüne Antep fıstığı atabilirsiniz. Hindistan cevizi de atabilirsiniz. Ben Hindistan cevizi attım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden herkese teşekkürler.